Medeniyetimizin tabiriyle eşrefi mahlukat kılan nokta bu arkadaşlar. Kötülük yapma potansiyeline rağmen iradesi ile iyi olabilmesidir. Kötülük yapma potansiyeline rağmen, o yeteneklerimize rağmen, o gücümüze rağmen irademizle iyi olabilmesidir. Evet, bu irade insanı mükemmel kılan şeydir. İnsanın mükemmeliyetinin sırrı özgürlüğündedir. Eşrefi mahlukat kılan şey özgürlüğüdür. Evet, en zor soru. Hepimiz insan yaratıldık ama insan kalabilecek miyiz? Bugünkü bir araya gelişimizin sırrı bu. İnsan kalmaya dair. Bir insan kötülük yapma potansiyeline rağmen iyi kalabilmesi için bazı şeylere ihtiyaç var. Bunu Aliya diyor ki, Kur'an edebiyat değil hayattır. Dolayısıyla onu bir düşünce tarzı olarak değil, bir yaşam tarzı olarak bakmak gerekir. Gençler, kullanım kılavuzumuz olan kitabımızla bağımızı koparmayacağız. Kitabımızla bağımızı koparmayacağız. Orada çünkü çok işaretler var. Sizi ayağınız kayarken kaydırmayacak ipuçları var orada. Orada tıkandığınız her hususta sizi kurtaracak bir şey var. Evet, kitap okumadan meydan okuyamazsınız. Bu bizim Üstad Cahit Zarifoğlu'nun. Evet, okuduklarınızı hayata tatbik etmeden de size bir faydası olmaz. Okuduklarınızı bir hayat düsturu haline getirmediğiniz sürece size bir faydası olmaz. Yine Kur'an'ın bir müjdesi, eğer samimiyetle bildiklerinizi hayata tatbik ederseniz, bilmediklerinizin de size öğretileceği vaat ediliyor. Evet, insan kalmaya dair biraz uyanık olacağız.